Eğer Brawl Stars evreninde Mortis olarak doğsaydın, gece senin en yakın müttefikin, gölgeler ise aşılmaz zırhın olurdu. Sen savaş meydanında kaba kuvvet kullanmazdın, sen dans ederdin. Rakiplerin seni gördüklerinde değil, tırpanının havayı yaran sesini duyduklarında korkmaya başlardı. Çünkü Mortis'in savaşı sıradan bir çatışma değil, ölümle yapılan zarif bir danstı. Her adımı hesaplanmış, her hamlesi bir sanat eseri olan bir performans. Karanlık senin için saklanacak bir yer değil, yeteneklerini sergileyeceğin görkemli bir sahneydi. Elindeki o meşhur tırpan soğuk bir metal parçasından çok daha fazlasıydı. O, senin iradenin bir uzantısı, ruhunun bir parçasıydı. Tek bir hızlı vuruşunla arenadaki o gergin sessizlik adeta bir çığlık gibi yankılanır ve karşındaki rakip daha adını bile fısıldayamadan haritadan silinirdi. Mortis olarak doğduğunda en büyük silahın ne hızın ne de gücün olurdu. En büyük silahın damarlarında dolaşan o buz gibi soğukkanlılıktı. Çünkü bilirsin ki gerçek korku yüksek sesli bir çığlıktan değil, her şeyi yutan o derin ve anlamlı sessizlikten doğar. Ama şunu asla unutma. En zifiri karanlığın içinde bile mutlaka bir ışık sızıntısı, her sonun ardında yeni bir başlangıcın anlamı gizlidir. Sen sadece yok etmek için var olmazdın. Senin görevin evrenin hassas dengesini sağlamaktı. Gecenin tek efendisi olarak en büyük kaosun ortasında bile zarafeti ve asaleti temsil ederdin. Herkes panik içindeyken sen sakinliğini korur, adeta fırtınanın gözündeki o dinginliği yansıtırdın. İşte bu yüzden Mortis sadece bir karakter değil, bir felsefedir. Her bir hareketin düşmanlarının kalbine korku salarken aynı zamanda takım arkadaşlarına umut ve güven aşılar. Sen savaşın gidişatını tek bir hamleyle değiştirebilecek o kilit oyuncusun. Rakiplerin bir araya geldiğinde bu senin için bir tehlike değil, bir fırsattır. Tıpkı bir yarasa sürüsü gibi onların arasına dalar, her birini tek tek avlar ve geride sadece sessiz bir zafer bırakırdın. Senin için zafer skor tabelasındaki sayılardan ibaret değildir. Zafer kusursuzca icra edilmiş bir sanat gösterisidir. Eğer Mortis olarak doğsaydın, ölüm korkulacak bir son değil, sonsuz bir dansın sadece ilk adımı olurdu. Çünkü sen gecenin getirdiği gizemi ve gücü en iyi bilen kişisin. Şimdi bu karanlık ve zarif yolculuğa benimle devam etmek istersen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Çünkü bu hikaye daha yeni başlıyor. Karanlığın içindeki o eşsiz zarafeti birlikte keşfedeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.